Bismillah diyelim. Şimdi Abdullah kardeşim, vesvese şeytandan gelir. Rabbil Alemin de şeytana izin vermesi gelir mi? Gelmez değil mi? Şeytan Allah Celle Celaluhu'ya izin veriyor. Bazen şeytanın gelip insanı helak de edebilir ama bazen gelip şeytan gelirse, yani şeytan geliyor, helak etmez. Bilakis imtihanı geçmesine vesile olur. Şimdi bizler öyle bir yaratığız ki varlığız ki Yüce Allah Celle Celaluhu bize yardım ettiği zaman hidayet diyoruz. Hidayet herkese vermez. Biz sofiler hidayetliyiz bu alemde. Hidayetli olduğumuz için Allah Celle Celaluhu bize istedikleri var. İlmen hareket edeceğiz, doğrularla hareket edeceğiz. Bunu irade ve akılla yapacağız ama bunu yapmamız için Allah Celle hidayet verse torpil yapıyor. Biz buna dikkat edeceğiz. Şeytan gelecek, vesvese verecek. Hayıra giden her alanda gelecek. Şeytan bir de var avama gelecek, alacak onu günahlara patır patır sokacak. Anladın mı? Şeytan bir de namaz kılanlara gelir. Onları da koluna girer. Onları kamil yapar. Onları da o şekilde yoldan çıkartır. Ama sofi insan Allah rızasına döndüğü zaman, Kur'an sünneti öğrenmeye başladığı zaman, yaşantısına sokmaya başladığı zaman şeytan gelecek. Hayırlı örneğin diyelim ki gerçek manada bir insaf eden bir insan mürşide talip olsa, sevgisine, bak Allah sevgiyi ruha atıyor. Sevgi ruhta var ama insan hakikatin nefsini gerçekten bilmiyor. Bildiğini zannediyor. Halbuki bak, kim nefsini bilse Rabbini bilir. Oraya geldiği zaman da herkes ne al ben kendim bileyim diyen insanlar hepsi susuyor. Çünkü gerçekten bilme yok piyasada. Nefsi bilme yok. Ne oluyor şimdi? Allah bize bir güzellik yaratmış. Ruha sevgi vermiş diyelim. Mürşide Allah çeviriyor ya kalbimizi. Bak biz hakikati artık işittik. Bizim nefsimiz kafir nefis gibi. Fren kafiri görün diyor Allah Resulü. Kime diyor? Müslümanları diyor. Bize diyor ya. Nefsi böyle görmemiz lazım. Gören yok. Ha görmeye başladım değil mi? Musallat olacak şeytan. Çünkü neden? Nefis kendinden başkasını kimseyi sevmez. Menfaat hariç sevmez. Şimdi insanlar kendilerini mümin zannediyorlar. İçini de bilmiyor, nefsi de bilmediği için, onu zanlıyla yaşadığı için tuhaf geliyor bu sözler. Bu hakikatler bazılarına tuhaf geliyor. İşte şeytan vesveseyle gelecek. Ne yapacağım ben şimdi? Sultanıma yöneldim. Yeni bir sofi olduğumu düşün. Talep edeceğim ya. Muhakkak şeytan gelecek. Neyle gelecek? Yani Allah seni nasıl imtihan edecek güzel kardeşim? Onu sevmen gerekiyor. Zaten sevgiyi sana vermiş, ruh tarafına vermiş. Akılla, iradenle sana yardım ettiği zaman o sevgin var. Ama senin bir de hakikatin var. Onun tezkiye ve terbiye olması lazım. O sevmez. O ne oluyor bu sefer? Şeytan da bir geliyor. Mürşide yöneldiğim zaman ya da hayırlı bir arkadaşa yönelsem, hayırlı bir dosta yöneldiğim zaman muhakkak şeytan vesvese verecek. İşte bak bunu ilimle hareket edersem bana öğretiyor Allah Celle Celaluhu ilim üzerinden. Kim bu şeytan işte?
O şeytan geldiği zaman zaten ben bunu biliyorum, sahiplenmeyeceğim. Ona işte bunları bilmezsen, cahil kalırsa insan sahipleniyor, ona cevap veriyor, yorum yapıyor, perişan oluyor. İlk önce biz ne yapacağız? Biz bir nefisten yaratılmışız. Onu bir kere sohbetlerde analiz edeceğiz. Yani etten kemikten çıkın, dışarı çıkın. Açın. Bağrınızı açın. Allah Celle Celaluhu yarattığı iki kaş arasında başı var. O göbek deliğinin orada da dibi var. 40 tane de kolu var. Hakikatimiz bu bizim kardeşim. Aynada gördüğümüzde takılmışız biz. Aynaya bakıyoruz, saç tarıyoruz. Aynaya bak, kaşımıza göze bakıyoruz. Aynada kendimize tapıyoruz, haberimiz yok. Ete kemiğe büründürmüş Rabbil Alemin hakikati bize bak bu şekilde öğretiyor, tasavvufları öğretiyor. Biz hayra yöneldikçe unutmayacağız. Vesvese muhakkak gelecek. Bir hidayet geldi. Hidayette Allah Celle Celaluhu kul bak kul 2 gün önce günahkar, 2 gün önce gevşek, 2 gün önce Allah Celle Celaluhu hatırlamıyor. 2 gün önce Allah Celle Celaluhu hesap gününü hatırlamıyor. 2 gün önce öleceğinin farkında değil. Hidayet bir geliyor, aynı insan namaza başlıyor. Aynı insan namaza başlıyor. Aynı insan ölümü düşünüyor. Aynı insan diyor ki tövbe ediyorum diyor ben. Aynı insan. Bunu aynı insan başarabilir mi? Yok. Allah'ın varlığı burada başlıyor. İnsan üzerindeki varlığının görünmesi, yani alameti, hikmeti ilahisi burada başlıyor. Allah'ı bilmek böyle başlar. Ondan sonra insanı öğren der. Farz-ı ayın öğrenmemiz gereken bilgiler var. En önemlisini itikadı öğrenmeler. Yani bu nasihatten çıkan ilimi itikadi ilimdir. İtikadi mevzudur. Yakınlık olsun, taklit olsun, daha değişik bilmeler burada başlıyor. Bize gelen bu bilgilerle biz hareket ettiğimiz anda şeytan bize müsallat olacak, gelecek. Allah gönderiyor. Ha, ama bak ne kadar güzel öğretiyor bize. Ben şimdi sultana yönelirsem sultan hakkında şeytan vesvese gelecek. Ben peygambere yöneleyim, peygamber hakkında vesvese gelecek. Allah Celle Celaluhu'ya yöneleyim, Allah Celle Celaluhu hakkında vesvese gelecek. Ne kadar basit ya. Bunlar benim değil ki. İmtihanım diye Allah Celle Celaluhu göndermiş. Bak şimdi bunu bilirsem ne yapacağım? Bu vesvese diyeceğim. Allah Celle Celaluhu bana diyor ki şeytanı dost edinme, yani vesveseye çıkarsan ne olur? Benim olur. Sonra bu içeride büyür, fırtınaya dönüşür. İnsanı Allah'tan alıkoyar şeytan. Böyle koyuyor. Senin kolundan, benim kolumdan çekip de gel sen artık ibadet etme. Sen gidip de çocuğu sevme. Sen bu ilmi dinleme. Sen bu adamı dinleme. Sen şimdi mürşide böyle ne gereği var? Teslim olma nedir? Böyle şeyler işte ne oluyor? Bak şimdi gördün mü? Sana bunu söyler. Seni kolundan çekip de gel buraya diyemez. İşte biz de bunları bilirsek ne yapacağız? Uyanık olacağız. Demek ki ben hayra talep oldum ki bu vesvese geliyor. Ya şeytan geliyor. Hayra talep etmesem gelmez mi? Gelir mi? Gelmez.
Niye rahatsız etsin seni, değil mi? İki, vesvese şekilde giderilmesi için bu sefer cahillik öyle bir şey ki aman diyor, korkudan gerisi geri geri çekiliyor. Yani talebini geri iptal ediyor. Korkudan. O vesveseyi bilmezse adam, şeytanı bilmezse, nefsi bilmezse, bak bunları bilmediği zaman bunu da bilmiyor. O korku onda oluşuyor şeyde, sofide ilerleyemiyor. Tam ilerleyecek, şeytan vesvese getiriyor, rahatsız oluyor ya, korkuyor, geri çekiliyor. Aman diyor, hiç girmeyeyim o işlere. Oldu ne oldu, takıldı kaldı. Yani bunun gibi daha derinlemesine nasihatlardan bize bilgileri gelecek inşallah. Sabretmemiz lazım. Uyanık olmamız lazım. Laf dinleyen olmamız lazım. Nefsin ancak ıslah edilmedikten sonra olmaz. Tarikat niçin var bak böyle anlayın. Mürşid-i Kamil ne iş yapar böyle anlayın. Öteki türlü süs gibi, duvardaki şey gibi, Hristiyanların yaptığı gibi Hazreti İsa'yı yüceltirken böyle uçar gidersin. Cahil kalırsan da mürşidi uçurur uçurur uçurursun. Sen ama kendin de uçarsın, ara haberin olmaz. Anladınız mı? Biz bu Mürşid-i Kamil'in gönlüne gireceğiz inşallah. O gönül ehli. Çünkü Allah Celle Celaluhu amele bakmıyor. Kimse amelle cennete girmeyecek güzel kardeşim. Amelsiz olmaz. Ama ameli teraziye koyarsan sol taraf ağır basar kardeşim. Günde 24 saat var. Bir ömür yaşamışsın. Namaz vakitlerin belli, dersin belli, orucun belli, bilmem ne. Aradaki boşlukların %98'i gaflet. Yani bak %98 hayatın gaflet. Yani teraziden kimse çıkamaz. Ama ilahi muhabbeti almış bir kullan veli onlar, veli. Allah onları veli, veli Allah yapmış onları. Ben yapmamışım ki. Allah sevmiş onları. Ben onu seversem, gönlüne girersem bitti. Ne olacak? Nefsim terbiye olacak, nefsim tezkiye olacak, nefsim mutmain olacak. O zaman zaten kurtuluşa ermiş olan insanlar Allah diyor ki ben onlardan razıyım, onlardan benden razı, mutmain kullarım diyor. Emmareye demiyor, esveline hiç demiyor. Esvelin hatta gazap edeceğini söylüyor. Emmareye de aynı. Eğer emmare esveline dönük olursa o da gazaplanacak, gazaba gelecek. Levvameye çıktığı zaman gene yanar dönerli bir şey oluyor ama biraz daha iyi. Mulim olduğu zaman zaten mulime kalbi devamlı ilham üzerine olduğu için zaten o açık gözdür, kurnazdır. Mutmainden razı, mutmainden. Ama şimdi dön, bütün esvelinden ve emmarenin esveline bakan herkes ne diyor biliyor musun? Mutmain olduğunu iddia ediyor. Ya kafiri mutmain tribine girmiş. Yezidisi mutmaini oynuyor. Budisti mutmaini oynuyor. Hristiyanı aynı. Müslümanın da aynı emin tipleri var işte. Yani sırf onlar mı kafir? Müslümanın kafiri de var.
Çatır çatır var. Yani diyelim ki akaidde bütün hastalıklı nefislerin hepsinde akaidi bozukluk var, sapkınlık var. Bilir, nereden bileceksin kardeşim? Ne okudun nereden bileceksin? İşitti, bak şu andaki Türkiye'de yaşanan İslam nedir biliyor musun? Alimler hariç, medrese talebeleri hariç yaşayan insanların İslam'ı şudur. İşittikleriyle hareket ediyor. İşitmeyle. Ulan bu nefsi anlatıyoruz, akıllı anlatıyoruz, idrakı anlatıyoruz, hepsini anlatıyoruz. Olmaz ki işittiğinden hareket ediyorsun. Bilgin yok, delilin yok, yakınlık hiç yok. Taklidi, iman, şuurun yok. Ha, öyledir. O yüzden vesveselere takılmıyoruz, yola devam ediyoruz. Ama gelecek, unutmayın. Kötü gelmesi var. Allah gönderiyor. Helak edeceği de şeytanı Allah yaratıyor, gönderiyor. Delaleti satın alanları Allah hiç sevmez. Özel şeytan gönderiyor bak. Özel şeytan gönderiyor. Onu kimse kurtaramaz. Ama bizim gibi de iyiye niyet ettiğimiz zaman, bir mürşid-i kamili sevmeye çalıştığımız zaman inşallah bize de Allah Celle şeytanı gönderecek. Ama imtihan edecek bizi. Biz diyeceğiz ki hayır. Biz çünkü bu itikattayız. Ve gelen sultanımın hakkında gelen, menzilimin hakkında gelen bütün o kötü şeytani bu ya. Bitti gitti, ben beriyim kardeşim, benim öyle bir derdim yok. Hadi siktir git diyeceksin şeytana. Böyledir ha.